Biliyorum, hepimizin var bir hayali. Ama bunun için ne yapıyoruz? İşte asıl önemli mesele bu. Bilenler ya da bilmeyenler için tekrar hatırlatmak isterim ki okuldan mezun olduktan hemen sonra kendi işimi yapmaya başlamış bir fotoğrafçıyım. Üniversitede okurken çok çekingen bir insandım. Bir şeyler üretirdim, bir şeyler yapardım. Her zaman fotoğrafla ilgilenirdim. Fakat bunları yaymaya karşı bir cesaretim hiç yoktu. O zaman bir şeyi bilmiyordum. Daha doğrusu henüz keşfetmemiştim. Bunlara giden yol aslında küçücük bir adımla başlıyormuş. Ben o zaman işlerimi yapabilmek için, ortaya daha da güzel iş koyabilmek için istediğim ekipmanlara sahip değildim. Güzel bir kameram yoktu, güzel bir ışık sistemim yoktu. Bunun hizmetini verdiğimde aslında güzel bir sonuç alabileceğimi hep biliyordum. Ama maalesef kaliteli bir ses, kaliteli bir görüntü, kaliteli bir ışık sistemine sahip değildim. Ama şunu yapıyordum. Peki tamam, elimdekiyle en iyi ne yapabilirim? Şimdi bu videonun başlığı hatırlarsanız cep telefonlarınızı bir fotoğraf makinesi kıvamında nasıl kullanabilirsiniz? Peki neden böyle bir şey anlatma ihtiyacı hissediyorum? Biliyorum. Fotoğrafla ilgilenen insanlarda şöyle bir önyargı, şöyle bir engel vardır. Kendimi de işin içine katıyorum. Kendimize şöyle bir engel koyarız. Ekipmanım yetersiz. Hayır. Çok iyi bir fotoğrafçının ağzından geçenlerde şöyle bir laf duymuştum. Güzel olan basit olanı başarmaktır. Profesyonellik az malzemeyle çok iş başarmaktır. Ben bunları duyduktan sonra bunları ne yaptım ettim kendime bir davranış modeli haline dönüştürdüm. Yani kendime bir alışkanlık haline dönüştürdüm. Pekala, telefonlarımızı profesyonel makine kıvamında kullanabilmek için şimdi size burada birkaç tüyo vereceğim. Evet, çok soyut bir konuyla başladık ama aslında anlatacağımız şeyler oldukça somut. Birinci olarak arkadaşlar, telefonlarda ızgara modunu her zaman aktif tutun. Izgara modu sizin altın orana yakın görseller elde etmenizi sağlayacaktır. Altın orana yakın görseller ne demek diye sorarsanız da buna aynı zamanda üçler kuralı denir. Üçler kuralına sahip her şey, ister fotoğraf, ister resim, ister bir tasarım insan gözüne birazcık bilinçaltından hitap ederek güzel algısı oluşturmaya yetecek bir kavramdır. Biliyorsunuz insanların da suratlarında eğer altın orana yakın bir oran varsa biz bu insanları, bu insanların suratlarını, bu insanların fiziklerini güzel olarak adlandırmaya başlıyoruz. O yüzden de bu da bana tabii zaman zaman şunu sorgulatıyor. Güzellik gerçekten de göreceli bir kavram mı? İkinci olarak telefondaki görsellerinizin Kıvamının göze hitap eder hale gelebilmesindeki en önemli faktör de güzel bir renk düzenlemesine sahip olması. Renk düzenlemesi düşündüğünüzden çok daha kuvvetli, çok daha etkili bir şeydir. Hatta Hollywood filmlerinin hiçbirisi renk düzenlemesi yapılmadan seyirciyle buluşturulmaz. Renk düzenlemesi yaptığınızda fotoğrafa, filme, videoya bir mod eklemiş olursunuz. Neşeli sahnelerin renklerinin sıcak olması, hüzünlü sahnelerin renklerinin birazcık daha soğuk olması aslında bize burada o mod eklemenin ne demek olduğunu anlatıyor. İşin de ne kadar ciddi bir şey olduğunu tekrardan hatırlatıyor. Ve hatta zaten filmler için color grading diye ayrı bir bölüm vardır ve buraya genellikle kadınlar seçilir. Çünkü kadınların bilirsiniz ki renk algısı, renk skalaları erkeklerinkinden birazcık daha geniştir. Bizler belki pembeyi 10 farklı tonda adlandırabilirken erkekler için pembenin her tonu pembedir. Üçüncü olarak en önemli tavsiyelerimden bir tanesi de güzel bir sahne oluşturmayı öğrenin. Işık nerede güzel çıkar, nerede kötü çıkar? Hangi objeler fotoğrafta daha iyi sonuç verir? Bunları okumayı öğrenin. Ben bunları birazcık fotoğraf okuması olarak adlandırıyorum. Bunları nereden bilebilirim, aklımda sürekli nasıl tutabilirim derseniz de aslında çok da zor değil. Zaten bir süre sonra bir mekana baktığınızda oradan iş çıkar mı çıkmaz mı çok rahatlıkla anlayabilir hale geliyorsunuz. Aslında güzel bir sahne oluşturmayı öğrendikten sonra da genellikle çektiğiniz fotoğraflar çok da fazla sekmiyor. Zaten bunun içinde hem ortamın kompozisyonunu ayarlamak oluyor hem de makineyi, yani telefonu elinize aldığınızda telefonun kadrajını en güzel şekilde ayarlamak kalıyor. Aslında bu ikisini birleştirdiğinizde, ızgara moduyla da çekim yaptığınızda ve aynı zamanda fotoğrafı çektikten sonra güzel bir renk ayarlaması yapmayı öğrendiğinizde çektiğiniz fotoğraflar hiç de yabana atılır cinsten olmuyor. Şu an ekranda gördüğünüz fotoğrafların hepsini belirtmeliyim ki ben telefonla çektim. Hem de öyle son model bir telefonla değil. Bunun içinde iPhone 5s, iPhone 6 Plus, iPhone 7 ile çekilmiş görseller mevcut. Gördüğünüz gibi iPhone 8 bile değil. Ve bu görsellerin üzerinde tabii ki hepsinde color grading, yani renk düzenlemesi var. Sonrasında oluşturulmuş bir kompozisyon var. Tabii ki de o andaki ışık ayarı var. Bunların hepsi birleştiğinde gördüğünüz gibi ne kadar da göze hitap eden görseller elde etmişim. Burada önemli olan şey, dediğim gibi fotoğrafı preprodüksiyon, prodüksiyon ve post prodüksiyon olarak üçe ayırmak. Preprodüksiyon sizin ortam hakkındaki bilginiz. Yani burada fotoğraf nasıl çıkar, ters ışığa mı düşmüş, ışık kullanım saatleri uygun mu, gündüz ışığı, gündüz çekimi yapıyorsanız dışarıdaki ışık buna uygun mu? Prodüksiyon, yani o anda fotoğrafı çekerken siz ne tarz bir kadraj kullanıyorsunuz? Bu Izgara modunu aktifleştirdiniz mi? Üçler kuralına uyuyor musunuz? Post prodüksiyonda, yani sonrası demek, güzel bir renk düzenlemesi yaptınız mı? O çektiğiniz fotoğrafı uygun ayarlamaları yapabildiniz mi? Bunlar ön plana çıkıyor. Her filtre her fotoğrafa gitmiyor tabii ki de. Hepsi için manuel bir ayarlama ben her zaman tavsiye ediyorum. Zaten renk düzenlemeleriyle ilgili aslında çok fazla video kanalda var. Eğer merak ederseniz linkleri şuralara şuralara bir yerlere bırakalım. Bununla ilgili merak ettiğiniz her şeyi de yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bu konunun benim için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguluyorum buradan. Aslında zaten kanalda bununla ilgili çok fazla içerik var ama neden benim için bu kadar önemli bu videoda birazcık anlatmaya çalıştım. Çünkü ben üniversitedeyken elimde en iyi kamera yoktu ama bir noktada hem hobimi hem de işimi yapmak istiyordum. O yüzden ben bunu profesyonele yakın nasıl kullanabilirim? Onun üzerine çalıştım. Ve şimdi bunu da öğrenmek isteyen insanlara bu videodan çok daha detaylı bir şekilde bir webinar hazırladım bu insanlar için. Bu webinarda neler anlatıyorum derseniz elinizdeki cihazı önce size tanıtıyorum. Bir telefon çok rahatlıkla güzel fotoğraf çeken bir makine haline getirilebilir. Bunun için tabii ki belli püf noktalar var. İkinci olarak size temel ışık bilgisi, temel fotoğraf bilgisi, kompozisyon, bunlarla ilgili bilgiler veriyorum. Ne ile çekim yapıyorsanız yapın, fotoğraf çekmek ışığı içine hapsetmek demek. Nesnelerden yansıyan ışığı yakalamak demek. İşte ben size bunu en etkili şekilde nasıl yakalayabilirsiniz onu anlatıyorum. Sonrası için de hangi fotoğrafın rengi nasıl düzenlenmeli, hangi ayarlamalarla ne tarz sonuçlar elde edersiniz bunları çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Eğer ki bu webinara ulaşmak isterseniz Hayalet_Studio hesabında bununla ilgili bilgiyi bulabilirsiniz. Bana istediğiniz her yerden bu webinara ulaşmak için yazabilirsiniz. Sorularınızı yanıtlıyor olacağım. Sizinle linki paylaşıyor olacağım. Umuyorum ki hepiniz bu webinardan şöyle dolu dolu yararlanın. Çünkü ben gerçekten bu konulara çok uzun yıllarımı verdim ve sizler için de 2,5 saatlik bu webinarı hazırladım. Hepsi benim aktif olarak kullandığım şeyler, hepsi benim yıllardır deneyimlediğim ve sonuç aldığım şeyler. Eğer ki ürün fotoğrafçılığına, yemek fotoğrafçılığına, portre fotoğrafçılığına, yani fotoğrafın her türüne ilginiz varsa ve ben şu cebimdekiyle bir şey yapmak istiyorum, telefonla bir şey yapmak istiyorum, makine alacak şu an için gücüm yok veya yanımda kocaman bir makine taşımak istemiyorum diyorsanız bu webinara göz atabilirsiniz. Dediğim gibi Hayalet_Studio hesabından bana ulaşırsanız eğer ki sizinle bununla ilgili bilgileri paylaşıyor olacağım. Eğer ki biz Her şeyi geçtim. İstersek en güzel makineyi alabilecek güçte olalım. Onu yanımızda taşımaya üşeniyorsak o zaman biz yine yaptığımız işten, hobimizden bir noktada ayrışmış olacağız. İşte hobilerimizden, yapmayı sevdiğimiz şeylerden ayrışmamak için bunu kendimize sürdürülebilir bir pozisyondan getirmemiz lazım. İşte o yüzden umuyorum ki bu verdiğim bilgiler ve daha fazlası sizin için ilham olur, ışık olur. Konularla alakalı bana sormak istediğiniz şeyleri lütfen yöneltin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bugün burada bu konunun benim için niye bu kadar önemli olduğunu sizlerle paylaştım. Lütfen bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın ve lütfen yine odanızın duvarlarına, hayatınızın duvarlarına güzel bir şeyleri asmayı kendinizden esirgemeyin. Unutmayın, kocaman hedeflere ulaşmak için ihtiyacınız olan tek şey küçücük bir adım.